Dördüncü Bölüm. Zavallı Sarekliler. Veronique Honore'nin yarasını yıkadı. Temiz bir bezle sardı, yatağına yatırdı. Yara hayatını tehlikeye koyacak derinlikte görünmemişti ona. Mary Lou Göff'ün cesediyle babasının cesedini evde çalışma odası gibi gördüğü büyükçe bir odaya taşıyarak yan yana yatırdı. Üzerlerine bir örtü örttü ve dua etmeye başladı. Ama dudaklarından uzun bir dua çıkmıyordu bir türlü. Hep aynı kelimeleri tekrarlamaktan başka şey yapamıyordu. Felaket darbeleriyle sersemlemişti. Sonra sustu ve Honorine ateşli, derin bir uykuya daldığında başı elleri arasında bir saatten fazla kıpırdamadan durdu. Bütün gücüyle gözleri önünden ayrılmayan oğlunun hayalini kovuyordu. Tıpkı Vorski'nin hayalini kovar gibi. Ama iki hayal birbirine karışmış. Çevresinde dönüyor, dans ediyor, kapalı göz kapakları altında, berrak bir aydınlık içinde, binlerce kişi halinde çoğalmış olarak elleriyle onu gösteriyorlardı. Ve sadece tek yüzlüydüler. Binlerce olmalarına rağmen baba oğul tek yüzlüydüler. Vahşi, alaycı, şımarık ve iğrenç. Oğlu için acı çeken bir ana gibi acı çekmiyordu. Oğlu on dört sene evvel ölmüştü. Ve birdenbire canlanan, dirilen oğluna karşı yüreğinden fışkırmaya hazır bütün sevgisi yine birdenbire sönüvermişti. Bir canavar halinde gördüğü yaratık yabancılaşıvermişti karşısında. Artık o, kendisinin değil, sadece Vorski'nin oğluydu. Onun için nasıl acı çekerdi? Bununla beraber benliğinde açılan yaranın deliği korkunçtu. Yıllarca önce çektiği ızdırabı, sakin bir yaşantı içinde dindirmeyi tam da başardığı bir anda, bütün varlığı karmakarışık olacak bir şekilde sarsılmıştı. Gördükleri cehennemi şeylerdi, insanı deli edecek, dehşetten donduracak bir manzaraydı. Yeniden kaderin nasıl da korkunç bir oyunuyla karşılaşmıştı. Yıllarca önce öldüğünü sandığı babası, yine yıllarca önce öldüğü sandığı oğlu tarafından gözleri önünde öldürülmüştü. Oysaki onları kucaklamak için kollarını açmıştı ve hep bir arada bundan böyle mutlu yaşayacaklarını sanıyordu. Oğlu bir katildi. Oğlu çevresine ölüm saçan bir katil. Önüne çıkana tabancasını boşaltan oğlu, amansız silahını ona çevirmemişti. Ama ruhunda kalan bütün sevinç ve ümidi merhametsizce öldürmüştü.
Geçmekte olan olayları yorumlamasının imkanı yoktu. Oğlu neden böyle hareket etmişti? Bir kışkırtıcı olduğundan şüphesi olmayan öğretmen Stefan Mau faciadan önce neden kaçmıştı? Bu soruların cevabını bulmayı araştırmıyor. Kendi kendine sadece kurtuluş yolunun ölüm olup olmadığını soruyordu. Madame Veronique diye mırıldandı Honorine. Uyuşukluğundan sıyrılan Veronique, "Ne var?" diye cevap verdi. "İşitmiyor musunuz?" "Neyi?" "Aşağı katta. Kapı çalınıyor. Valizlerinizi getirmiş olmalılar." Aceleyle ayağa kalkan Veronique, "Ne söylemeliyim?" diye sordu. Onlara nasıl anlatsam geçenleri, oğlumu suçlayacak olursam. Tek kelime söylemeyiniz, bırakın ben konuşayım. Oh, zavallı Honorine, ama siz öyle kuvvetsizsiniz ki. Hayır, hayır, şimdi daha iyiyim. Genç kadın merdivenlerden indi, siyah beyaz kareli taşlı holü geçerek demir sokak kapısını açtı. Gerçekten de gelen denizcilerden biriydi. Önce mutfak kapısını çaldım, dedi adam. Mary Göf yok mu? Ya Madame Honorine? Honorine yukarıda, sizinle konuşmak istiyor. Denizci hayretle ona baktı. Yüzü son derece solgun ve ciddi olan bu genç kadının tuhaf haliyle heyecanlanmış gibiydi. Üst katta açık oda kapısı önünde Honorine ayakta bekliyordu. Ah, sen misin Koejo? Şimdi beni dinle. Hem de fazla heyecanlanmadan. Anladın mı? Sonra ağzını da sıkı tutacaksın. Ne oldu Madame Honorine? Fakat siz yaralısınız, ne oldu? Honorine sade bir sesle denizciyi iki cesedin bulunduğu odaya götürerek, "Monsieur Herjemin ile Mary Göf'ü öldürmüşler," dedi. Denizcinin yüzü dehşetle doldu. "Öldürmüşler mi? Aman ya Rabbi, kim öldürdü onları?" diye kekeledi. "Bilmiyorum, biz cinayetten sonra geldik." Ama küçük François, Monsieur Stefan ne oldular? Kaybolmuşlar. Belki onları da öldürmüşlerdir. Peki, peki ya Meginot? Meginot mu? Onu neden soruyorsun Koejo? Soruyorum, soruyorum çünkü Meginot yaşasaydı her şey başka türlü olurdu. Meginot her zaman ilkin kendisini öldüreceklerini söylerdi. Ve Meginot daima gerçek olan şeyler söylerdi. Meginot olayların esasını bilir. Honorine bir an düşündü. Sonra ağır bir sesle, "Meginot daha önceden öldürüldü," dedi. Koejo sarardı. Gözleri korkuyla irileşerek bir dua mırıldandı alçak sesle. Olacak olan oldu. Görüyor musunuz Madame Honorine? Meginot her şeyi daha önceden söylemişti. Onu kayığımla götürürken az kaldı diyordu. Felaket yaklaşıyor. Herkesin adayı terk etmesi lazım.
Ve sert bir şekilde dönerek merdivenlerden yuvarlanır gibi koşarak inmeye başladı. "Dur gitme Coejo," diye Honorin bağırdı. "Kaçmak lazım Madame Honorin. Herkesin kaçması lazım." "Olduğun yerde dur," diye tekrarladı Honorin. Denizci kararsızlıkla olduğu yerde durduğunda, "Ben de seninle aynı fikirdeyim," diye devam etti. "Gitmek lazım ama yarın, gün batarken gideceğiz. Daha önce Monsieur Herjemin ile Mary Lou Göf'le meşgul olacağız. Sen de bize yardım edeceksin. Önce git ve buraya Arşinya kardeşleri gönder. Bir gece ölüleri beklesinler. Gerçi onlar çok kötü kadınlardır ama işleri budur. İki kişi olmaları şart. İkisine de çift yevmiye vereceğimizi söyle. Başka ne yapacağım Madame Honorin? İyi cins iki tabut yaptır ve yarın sabah erkenden ölüleri kilisenin tahsis edilmiş toprakları olan mezarlığına gömdür. Başka Madame Honorin? Başka bir şey yok. Ondan sonra serbestsin. Sen de diğerleri de. Eşyalarınızı toplar ve adadan gidersiniz. Ya siz Madame Honorin? Benim kayığım var. Ben canım ne zaman isterse o zaman giderim. Haydi yeter artık. Çok gevezelik ettik. Anlaştık değil mi? Anlaştık. Bu uğursuz adada sadece bir gece geçireceğiz. Bir şey değil. Ama yarına kadar burada yeni bir cinayet olmaz mı dersiniz? Olmaz. Git artık Coejo. Çabuk ol ve bilhassa diğerlerine Meginot'un öldüğünü söyleme. Yoksa onları burada bir saniye bile tutamayız. Söylemem. Size söz veriyorum Madame Honorin. Denizci aceleyle gitti. İki saat sonra ölüleri beklemeye iki yaşlı kız kardeş geldi. Bunlar son derece pis, kötü yüzlü, sıska ve birer büyücüyü andıran kadınlardı. Honorin onları ölülerin bulunduğu odaya götürdü. Kadınlar nöbetlerine başladılar. O gece bir süre babasının başucunda oturan Veronique sonra durumu hiç de iyiye gitmeyen Honorin'in yanına geldi. Saatler ağır ağır geçerken ara sıra bütün üzüntüsüne rağmen göz kapakları kapanıyor ve uyukluyordu. Bir an Honorin ateşli sesiyle doğruldu. "François saklanmış olmalı," dedi Britanyalı kadın. "Monsieur Stefan da saklanmış olmalı. Meginot'un onlara gösterdiği bir sürü gizli yer var adada. Şu halde onları kimse bulamayacak ve bu yüzden üzülmeyelim." Emin misiniz? Eminim. Şu halde yarın her iş tamamlandıktan ve herkes adayı terk ettikten sonra biz Sarek'te yalnız kalacağız. Ben borazanımı çalacağım. Ona işaret vereceğim. O da buraya gelecek.
Veronique isyanla, "Aman ben onu görmek istemiyorum," diye bağırdı. "Ondan korkuyorum. Babam gibi ben de onu lanetliyorum. Düşünsenize bir kere, babamı gözlerimin önünde öldürdü. Merili'yi Göf'ü öldürdü. Az kalsın sizi de öldürecekti. Hayır hayır, onu görmek istemiyorum. Bu canavara karşı hissettiklerim sadece nefrettir." Britanyalı kadın ellerini uzatarak, "Onu henüz itham etmeyiniz," diye mırıldandı. "O ne yaptığını bilmiyordu belki de." "Neler söylüyorsunuz siz? Onun gözlerini gördüm. Vorski'ninkine eşit gözlerini. Ne yaptığını bilmiyordur. Delirmişti belki de." Delirmiş miydi? Şu halde o bir deli miydi demek istiyorsunuz? Evet Madame Veronique. Çünkü ben çocuğu tanıyorum. Bir melekten farksızdır o. Ömrü süre bir karıncaya kötülük ettiğini görmedim. İyilik, güzellik, neşenin kendisiydi François. Bütün bunlar olduysa birdenbire çıldırdı demektir. Belki de geçici bir delilik nöbetine tutuldu ve şimdi Monsieur Stefan'la yaptıklarını ağlıyorlardır. Olacak şey değil. Aklım kabul etmiyor bir türlü. İnanamıyorum. Aklınız kabul etmez ve inanamazsınız tabii. Çünkü bilmediğiniz o kadar çok şey var ki. Ah, bir bilseniz, bir bilseniz. Honorin'in sesi kısıldı. Söyledikleri anlaşılmaz kelimeler haline geldi. Sonra da gözlerini bir noktaya dikerek sustu. Sabaha kadar başka olay olmadı. Saat beşe doğru Veronique tabutların çivilenişini işitti ve hemen de derhal oda kapısı açılarak Arşinya kardeşler bir rüzgar hızıyla içeri girdiler. İkisi de son derece sinirliydiler. Tabutları sabahın erken saatinde getiren Koejo, cesaret bulmak için içkiyi fazla kaçırmış ve Honorin'e verdiği sözü unutarak onlara gerçeği söylemişti. Kadınlar bir ağızdan, "Meginnot ölmüş," diye bağırdılar. "Meginnot ölmüş ve siz bize bunu söylemediniz. Biz gidiyoruz. Çabuk ücretimizi verin." Paralarını alır almaz bacaklarının bütün gücüyle evden kaçtılar. Olay çabucak bütün adaya yayıldı. Herkes aynı şeyi konuşuyordu. Kaçmalı. Buradan bir an önce gitmeli. Her şeyimizi alalım ve bir daha dönmemek üzere gidelim. Zira yarın çok geç olacak. İki büyük kayığımız var. İki kayık hepimizi alır. Veronique'le Honorin büyük bir ciddiyet ve cömertlikle ölüleri kaldırmaya gelenlere bol bol para verdiler ve ölüler çarçabuk toprağa verildi.
Evden uzak olmayan eski kiliseyi Monsieur Herjom'un onartmış ve sağlamlaştırmıştı. Her ay Pundap'tan gelen bir rahip orada kısa bir vaaz verirdi. Kilisenin yanında eski Sarek rahiplerinin mezarları asırlık uykular içinde yer almaktaydı. İki ceset toprağa verildikten sonra bir ihtiyar gerekli duayı acele acele okudu. Mezarların başında bulunan Sarekliler korku ve şaşkınlık içindeydiler. Sesleri, hareketleri ateşli hastalar gibi titrek ve hummalıydı. Kafalarındaki tek düşünce bir an önce oradan kaçıp gitmek olduğundan, bir kenarda durmadan ağlayan Veronique'le ilgilenmek kimsenin aklına gelmiyordu. Saat sekizden önce her şey sona ermişti. Erkekler ve kadınlar adanın ortasına doğru hızlı adımlarla yürüyerek dağıldılar. Bir kabus dünyasında yaşadığı kanısı içinde yalnız kalan Veronique, güçsüzlüğü yüzünden mezarlığa gelemeyen Honorin'in yanına eve döndü. Birbirini izleyen, mantıkla ilgisi olmayan olaylarla rüyada yaşıyor gibiydi. "Kendimi daha iyi hissediyorum," dedi Britanyalı kadın. "Bu akşam veya yarın François ile beraber biz de buradan gideriz." Veronique'in cevap vermediğini ve sustuğunu görünce, "Evet, François ile ve Monsieur Stefan'la beraber gideceğiz," diye tekrarladı. "Hem de gerektiği kadar çabuk. Çünkü ben de bu adadan gitmek istiyorum. Adayı boşaltmalı. Bu adanın tek efendisi ölümdür. Sarek'te varsın ölüm tek başına yaşasın. Hep beraber gideceğiz." Veronique ona karşı gelmedi. Sustu. Ama saat dokuza doğru aşağı kattan yeniden ayak sesleri aksetti. Gelen Koeju'ydu. Koeju içeri girer girmez, "Sandalınızı çalmışlar Madame Honorin," diye bağırdı. "Sandalınız kayıp." "Ne diyorsunuz?" diye Honorin kekeledi. Nefes nefese olan denizci, "Sandal ortada yok," diye devam etti. "Bu sabah bir şeyler fark etmiştim. Ama biraz fazla içtiğimden fark ettiklerim üzerinde durmamıştım. Sandalı rıhtıma bağlayan ipi kesmişler ve bu iş geceden olmuş. Onu alıp götürmüşler. Kim götürmüş? Bunu kimse bilmiyor." İki kadın birbirine baktı. İkisinin de kafasında aynı düşünce vardı. Kayıkları kaçıran François ile Stefan'dı. Honorin dişleri arasından "Evet, evet, odur," diye mırıldandı. "Onu kullanmasını çok iyi biliyor." Veronique belki de büyük bir rahatlama duymuştu. Çünkü derin bir nefes alarak susmuştu. Hem oğlunun kurtulmasından hem de onunla yüz yüze gelmeyeceğinden memnundu.
Ama Honorine yeniden ve korkuyla, "Peki biz ne yapacağız?" diye sordu. "Bizimle geleceksiniz Madame Honorine," dedi Coeju. "Herkes hazır, kayıklar doldu bile. Ama biraz daha sıkışır, aramıza iki kişi daha alabiliriz. Herkes eşyalarını topladı. Saat on birde adada kimse kalmayacak." Veronique, "Honorine yola çıkacak halde değil," diye söze karıştı. "Hayır, hayır, iyiyim," dedi Britanyalı kadın. "Hiç de iyi değilsiniz. Bir, hatta iki gün daha bu adada kalalım. İki gün sonra gelip bizi alınız Coeju." Bir an önce kaçıp gitmekten başka bir şey düşünmeyen denizci kapıya doğru gitti. "Tamam, yarın değil öbür gün gelir sizi alırım madam. Hem zaten her şeyi birden götüremediğimizden birkaç parça şey daha almak fırsatını bulmuş olurum. Herkesin niyeti de bu. Ara sıra adaya uğramak ve kalan eşyalarını götürmek. Kendinize iyi bakınız aziz madamlar." Aceleyle evden dışarı fırladı. Honorine yatağında doğrulmuş, ümitsiz bir sesle bağırıyordu. "Coeju, Coeju, hayır hayır gitme Coeju. Beni bekle, beni de kayığında götür." Sonra sustu ve dinledi. Denizcinin geriye dönmediğini görünce yatağından kalkmak istedi. "Korkuyorum," dedi. "Yalnız kalmak istemiyorum." "Ama yalnız değilsiniz ki," diye Veronique cevap verdi. "Yanınızda ben varım." İki kadın arasında gerçekten bir ağız kavgası başladı. Sonunda güçsüz kalan Honorine yatağına yığıldı. "Korkuyorum, korkuyorum," diye inledi. "Bu ada lanetlidir. Burada kalmak, Yüce Tanrı'ya karşı gelmek demektir. Meginot'un ölümü bir bildiriydi. Korkuyorum." Hezeyan ediyor, saçma sapan sözler söylüyordu. Bununla beraber saçma sapan sözlerinin, batıl itikatlara inanan Britanyalı ruhunun yanı sıra bütün berraklığıyla ortaya attığı gerçekler Veronique'in sinirlerini alt üst ediyordu. Genç kadının omuzlarından yakalayarak, "Size söylüyorum," diye yeniden doğruldu. "Bu ada lanetlidir. Bunu bana bir gün Meginot itiraf etmişti. Sarek cehennem kapılarından biridir demişti. Kapı şimdi kapalı ama bir gün açılacak ve bütün felaketler bir fırtına hızıyla birbiri ardına gelecek." Veronique'in dengeli ve sakin tavırları karşısında az sonra durgunlaştı ve daha alçak bir sesle, "Ama her şeye rağmen adayı çok seviyordu," diye devam etti. "Bizler gibi, hepimiz gibi o da adayı çok seviyordu. Neşesi yerinde olduğu zamanlar benim anlamadığım bir şekilde konuşur.
Kapı çifttir Honorin derdi. İkinci kapı da cennete açılır. Evet evet, ada çok güzeldir ve burada yaşamak öylesine tatlıdır ki, korkularımız olmasa buradaki yaşantımızı dünyanın üstünde erişilemeyecek bir güzellikte bulurduk. Maginot bahçesine çiçekler dikti. Oh, onları bir görseniz, olağanüstü büyüklükte. Harikalar diyarında yetişebilecek çiçekler yetiştirdi. Mis kokulu, nefis, güzel, gerçek cennet çiçekleri. Dakikalar ağır ağır geçiyordu. İçinde bulundukları oda, sağa sola açılan pencereleriyle denizi her yönden görüyordu. Veronique bakışlarını hafif meltemle kabaran beyaz köpüklü dalgalardan ayıramıyordu. Güneş kalın sis tabakası ardında yavaş yavaş yükselmekteydi. Adayı çevreleyen sivri uçlu kayaların elli metre ötesi görünmüyor. Dünyadan ayrı efsanevi bir kara parçası üzerindeymişler gibi garip bir his içinde kalıyordu. Yarı uyuklayan Britanyalı kadın mırıltılarına devam ediyordu. Kapının bir taş olduğu söyleniyor. Taşı yabancı ve çok uzak memleketlerden getirmişler. Adı Tanrı Taşı. Aynı zamanda son derece kıymetli bir taşmış. Altın ve gümüş karışımı Tanrı Taşı. Ölüm ve hayat veren taş. Maginot onu görmüş, kapıyı açmış, kolunu sokmuş. Eli. Sonra da eli yanmış, kül haline gelmiş. Veronique yüreğinin sıkıştığını hissediyordu. Aslında o da korkuyordu ve bu korku her geçen dakikayla büyümekteydi. Bir çatlaktan sızan kötü bir su gibi bulunduğu yeri kirleten pis bir şeydi bu. Birkaç günden beri birbirini izleyen tüyler ürpertici olayların henüz bitmediğini, onların daha fena olayları harekete geçireceğini içgüdülerin en güçlüsüyle yüreğinde duyuyordu. Bir afet, yıldırım hızıyla tepelerine inecek olan bir afeti bekliyordu. Bu afetin içinde belki de bu sefer kendileri de eriyip gideceklerdi. Evet, onları bekliyordu. Geleceklerine emindi. Uğursuz güçleriyle, korkunç saldırılarıyla zincirlerinden boşanan canavarlar gibi üzerlerine atılmalarını bekliyordu. "Sandalları görüyor musunuz?" diye sordu Honorin. "Sandallar buradan görülmez" diye genç kadın cevap verdi. "Görülür. Yalnız fazlasıyla dolu olduklarından ağır ağır ilerliyorlardır. Hem adanın bu tarafından geçmeleri şart. Çünkü karşı sahile gidecek olan en elverişli yön burası." Gerçekten de birkaç saniye sonra Veronique, büyükçe bir sandalın önce burnunu, sonra da bütününü gördü. Sandal çok ağır yükle dolu olduğundan yarı yarıya suya gömülmüştü. Sandık ve paketlerin üzerine oturanlar birbirlerine sarılmışlardı.
Dört erkek güçlü bir tavırla kürek çekiyorlardı. Yarı çıplak yatağından kalkan Honorin pencereye yaklaşarak, "Bu Coeju'nun kayığı. İşte bakın, diğeri de geliyor." İkinci kayık da belirdi. O da aynı şekilde dolu ve yarı yarıya suya batmıştı. Onda üç erkek, bir kadın kürek çekiyordu. Nasıl da yüklü ve ağırdılar. Adadan yedi sekiz yüz metre uzakta olmalarına rağmen kadın ve çocukların yüzleri seçiliyor. Ama ölümden kaçan bu felaket yüklü sandallardan en küçük bir ses yükselmiyordu. "Tanrım, Tanrım!" diye inledi Honorin. "Oh, yeter ki cehennemden kaçsınlar şu zavallılar." Artık niçin üzülüyorsunuz Honorin? Onları tehdit eden bir şey kalmadı ki. Kalmaz olur mu? Henüz adayı terk etmediler. Nasıl terk etmediler? Görmüyor musunuz? Sandallara binmişler ve gidiyorlar. Adanın bütün çevresi ada demektir. Otuz mezar onun bekçileridir. Ama deniz sakin. Denizden başka şey var. Düşman, deniz değil. Ne öyleyse? Bilmiyorum, bilmiyorum. İki kayık güneye doğru yol alıyordu. İki kayalık yol açılıyordu önlerinde. Honorin onların adlarını da söyledi. Şeytan Kayası ve Sarek'in dişi. Coejo'nun kayığını Şeytan Kayası önünden sürdüğünü gördüler. Oraya vardılar dedi Honorin. Yüz metre sonra selamete erişecekler. Alayla gülerek ellerini çırptı. Oh, oh olsun işte. Şeytanın bütün dalavereleri boşa gidecek. İçime artık ümit dolmaya başladı Madame Veronique. Yüz metre sonra kurtulacaklar. Onlar kurtulunca biz de kurtulacağız. Bütün Sarekliler kurtulacak. Veronique cevap vermedi. Britanyalı kadının bütün iyimserliğine rağmen içine doğan ve gittikçe artan felaket hissini bir türlü kovamıyordu. Ve gözleri denizde ilkin bir nokta, sonra bir hat halinde beliren yabancı bir kayık üzerinde durdu. Koeju bile henüz fark etmemişti onu. Çünkü durmadan ona doğru yaklaşıyordu. Ateşle titreyen Honorin, "Korkuyorum, korkuyorum" diye mırıldandı. Kendini toplayan ve sertleşen Veronique, "Kesin artık," dedi. "Neden korkuyorsunuz? Tehlike nereden gelebilir?" Britanyalı kadın birden bağırdı. O da görmüştü. "Bu nedir? Ne olabilir bu?" "Ne? Ne oldu?" İkisi de alınlarını cama dayamışlar. Kendilerini kaybedecek bir dikkatle bakıyorlardı. Orada, Sarek'in dişinden bir şey çıkıvermişti. Bir sandal. Honorin aptalca bir şaşkınlıkla "François, François" diye bağırdı. "François ile Monsieur Stefan."
Veronique de çocuğunu tanıdı. Ayakta ve sandalın ucundaydı. Elleriyle iki dolu sandala yaklaşmalarını işaret ediyordu. Erkekler küreklerini, kadınlar da ellerini sallayarak ona cevap verdiler. Veronique'in bütün karşı koymalarına rağmen Honorine pencere camını açtı. Kadın ve erkek seslerine karışan motor gürültüleri kulaklarına kadar geliyordu ama belirli bir cümle yakalamalarına imkan yoktu. "Bu ne demek oluyor?" dedi Britanyalı kadın. "François ve Monsieur Stefan neden karşı sahile kaçmadılar? Öyle ya, madem ki sandalımı çaldılar." "Belki de," dedi Veronique. "Orada yakalanmaktan ve şüpheyi çekmekten korkmuşlardır." "Yok canım, neden şüpheyi çeksinler? Onları herkes tanır. Bilhassa François'ı. Bana sık sık arkadaşlık ederdi. Hem kişilik kartı da her zaman sandalımda duruyordu." Hayır, hayır, o François olamaz. François kayaların arkasında saklanmış olmalı. Saklanmış ve bekliyor. Ama neden Honorine? Eğer orada saklansaydı şimdi kendini göstermenin anlamı var mıydı? Doğru, bir şey anlamıyorum. Çok tuhaf geliyor bana. Koeju ve diğerleri ne düşünecekler? İki kayık içinde François ve Monsieur Stefan'ın bulunduğu kayığa yaklaştı. Kayıkların içinde oturanlar kendilerine hızla yaklaşan motorlu sandala bakıyorlardı. On beş metre kalmamıştı aralarında. "Hiçbir şey anlamıyorum, hiçbir şey anlamıyorum," diye yeniden mırıldandı Honorine. Motor durdu. Birden iki kadın François ve Monsieur Stefan'ın tabancalarını çekerek sandaldakilere ateş etmeye başladıklarını dehşetle gördüler. Öylesine büyük bir hızla ateş ediyorlardı ki kayıklar bir anda alabora oldu. Çığlıklar patlayan silah seslerine karıştı ve denizin üstü irili ufaklı insan başlarıyla doldu. Patlamalar birbirini izliyor ve su üzerindeki başlar azalıyordu. Sonunda iki kayık suların dibine gitti. İki erkek başı kalmıştı sadece görünürde. Motorlu sandal yeniden hareket etti ve iki el silah sesi daha işitildi. İki küçük nokta halinde su yüzünde gözüken başlar da denizin dibini boyladı. Dehşetle büyülenen, ağızlarından tek kelime çıkmayan Honorin'le Veronique, böylesine cehennemi bir manzaraya şahit olacaklarını yüz yıl yaşasalar akıllarına getirmezlerdi. Az sonra Honorin iki eliyle başını tutarak, "Başım çatlıyor," dedi. "Zavallı Sarekliler, hepsi benim dostlarımdı, hepsi çocukluk arkadaşlarımdı. Onları bir daha hiç göremeyeceğim. Deniz ölüleri geri vermez, onları saklar. Zaten hazır otuz tabut var. O otuz tabutun altında da binlerce tabut var. Ah, başım çatlıyor, deli olacağım. Olacağım da ne demek, deli oldum. François gibi ben de deli oldum. Benim zavallı François'm."
Veronique cevap vermedi. Bir şey düşünemiyordu. Beyni ve vücudu boşalmış gibiydi. Elleriyle pencere kenarına sıkı sıkı yapışmış. Az sonra atlayacağı bir uçuruma bakar gibi denize bakıyordu. Ve içinde biri kırmızı, diğeri beyaz bereli iki erkeğin bulunduğu motorlu kayık bomboş denizde uçar gibi suları yara yara kaybolup gitti. Kocasının korkunç hayali yeniden gözleri önünde beliren Veronique, "Oh, Vorski, Vorski!" diye inledi. "Senin oğlun bu, Vorski'nin oğlu." Birden boğazına iki elin sarıldığını hissederek geri döndü. Honorine karma karışık saçları ve tanınmaz bir hale gelen yüzüyle boynunu sıkmaya çalışıyordu. Bir hamlede hasta kadının ellerinden kurtuldu. "O aynı zamanda senin de oğlundur," diye sırıttı Honorine. "Lanet olsun sana. Bir canavarın anasısın sen. Onu sen doğurdun. Cezanı çekeceksin." Kahkahalarla gülüyor, tepiniyor, sıçrıyordu. "Haç, evet haç. Haça çarmıha gelecekler seni. Ellerinden, ayaklarından çivileneceksin haça. Ne ceza!" Honorine çıldırmıştı. Veronique kıpırdamamaya, onu tahrik etmemeye çalıştı. Ama deli onu pencere önünden iterek balkona fırladı. Balkon parmaklığının kenarına çıktı ve yeniden kayıklara doğru. "François, François!" diye bağırdı. Oradan bahçeye atladı. Sahile doğru koşmaya başladı. Dik kayaların tepesine gelince durdu ve yeniden büyüttüğü, sevdiği çocuğun adını üç kere andıktan sonra kendini baş aşağı uçuruma attı. Veronique otuz mezarlı adada yalnız kalmıştı.